Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak yok başlayabilirsiniz. Dün anket yoktu. Genel olarak anketle başlıyorduk. Dün şampiyonluk maçı vardı. Galatasaray şampiyon oldu. Bakalım bu durum reytingleri nasıl etkilemiş? Başlayacak olursak Yürek Çıkmazı reytingleri görüldüğü gibi dizi iki seksen dokuz total, iki doksan dokuz A B, üç otuz altı reyting ise A B C birde elde etmiş ve önceki haftaya göre tüm gruplarda düşüşler yaşadığını görüyoruz. Dizi açısından zaten final haberi gelmişti. Dizi bir değişiklik olmazsa yirmi sekizinci bölümle birlikte finale gidecek. Bu oranlar normal dizi açısından. Aile dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi dört sıfır bir reytingle üçüncü sırada yer alırken A B'de yedi on sekiz, A B C birde ise altı yetmiş oranla zirvede yer alıyor. Önceki haftaya göre düşüşler yaşasa da A B ve A B C birde zirvede kalarak sezon finaline gittiğini görüyoruz. Dizi açısından şu aşamada iyi oranlar. üç Kız Kardeş dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi dört otuz beş reytingle totalde ikinci sırada yer alırken A B'de üç yirmi üç, A B C birde ise üç seksen dört reytingle dördüncü sırada yer alıyor. Önceki haftaya göre reytinglerinde A B grubu haricinde düşüşler olduğunu görüyoruz. Dün şampiyonluk maçı vardı. Bu durum reytingleri etkilemiş görünüyor. Bakalım önümüzdeki hafta nasıl oranlar göreceğiz diziden. Ben Bu Cihana Sığmazam reytinglerde görüldüğü gibi dizi yine totalde zirvede yer aldığını görüyoruz. dört doksan iki reytingle A B'de üç on üç, A B C birde ise dört elli oran elde etmiş ve önceki haftaya göre düşüşler yaşadığını görüyoruz. Bu düşüşler de çok da büyük düşüşler değil. Reytingine göre dizi açısından normal olduğunu düşünüyorum bu aşamada düşüşlerin. Bakalım gelecek sezon nasıl oranlar göreceğiz diziden. Survivor reytinglerde görüldüğü gibi Survivor dün üç bandın üzerindeydi. Bugün ise iki yetmiş dokuz reytingle dokuzuncu sırada yer aldığını görüyoruz. Şampiyonluk maçı en çok Survivor'ı etkilemiş görünüyor. Esaret reytinglerde görüldüğü gibi Esaret dün bir yetmişlerdeydi. Bugün ise bir elli bir reytingle totalde yirminci sırada yer alıyor. Haftayı bir yetmiş ile açtı, bir elli ile devam ediyor. Şu aşamada klasik oranlara bakalım hafta nasıl devam edecek dizi açısından. Kan Çiçekleri reytinglerde görüldüğü gibi Kan Çiçekleri sıfır seksen dokuz reytingle otuz sekizinci sırada yer alıyor. Dün sıfır yetmiş bantlarında görmüştük. Bugün ise doksan bandını zorladığını görüyoruz. Bakalım bu haftada bir bir bandı oran görebilecek miyiz? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.